Aydemir Emlak YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ömer Gökbay. Bugün Balya Oranlar Mahallesi'ndeyiz. 18.292 metrekare ana asfalta cephe tarlamızın tanıtımına geldik. Şu an tarlamızda mısır ekili. Oranlar köyüne yaklaşık olarak 500 metre mesafede. 18.297 metrekare arazimiz. Hemen girişimiz burada. Arka tarafında kavak ağaçlarının olduğu yerde deremiz, çayımız mevcut. Oradan su ihtiyacını karşılıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi sulama boruları da hemen burada. Şu an mısır ekili damlamayla su açısından hiçbir problemimiz yok. Burada istediğinizde projeli olarak çiftlikte yapabilirsiniz. Hemen örneği karşı tarafta, siz de isterseniz bu şekilde bir projeli çiftlik yapabilirsiniz. Yan komşumuz çok güzel. Etrafını taş duvarla çevirmiş. İçerisine de dam ve bakıcı evi yapmış. Bu şekilde görüyorsunuz. Sılajını koymuş. Arka tarafta hayvan damları var. İçerisinde tarım ekipmanları gayet güzel konumda. 18.297 metrekare olan arazimizde hemen yolumuza cephe. Gördüğünüz gibi direkt yol aktif şekilde kullanılıyor. Şu an tanıtımı yaparken de yoldan geçen araçları görüyorsunuz. Burası köye de yakın olması dolayısıyla gayet güzel konumda. Yani mevkisi Oranlarla Değirmendere köyünün arasında kalıyor. Hemen drone çekimleriyle de size göstereceğiz. 18.297 metrekare arazimiz çaya cephe. Yani su açısından hiçbir problemimiz yok burada. Hemen buradan da bir girişimiz var. Size tarlanın içerisinden de görüntü vermeye devam edeceğiz. Sulama borularımız da tarlamızın etrafını çeviriyor. Burayı aldığınızda çiftlik veya tarım amaçlı düşündüğünüzde su açısından sorun yaşamazsınız. Yanında çay olması, kapalı sistem suyun olması bizim için çok büyük avantaj. Gördüğünüz gibi direkt kapalı sistem su şu an önümde. Hidroforla basınçlı şekilde buradan su alabilirsiniz. Oranlar göleti var. Buraya çok yakın konumda. Oradan gelen suyla bu bölgedeki tarlalar sulanıyor. Gördüğünüz gibi mısırlarımız çok güzel vaziyette. Gayet verimli. Bunlar biçildikten sonra, hasat edildikten sonra hayvanlar için sılaj şeklinde depolanıp kışın hayvan yemi olarak kullanılıyor. Bu topraklar çok verimli. Mısırların kalitesinden de görüyorsunuz. Burada isterseniz çiftlik yapabilirsiniz. Çiftliğin yanına bakıcı evi de yaparak siz de burada yaşam sürebilirsiniz.
Videonun başında da bahsettiğim gibi ana asfalta cephe, Oranlar Köyü'ne 500 metre mesafede. Haziran ayında köyde çok güzel festival oluyor. Siz de buraya geldiğinizde özellikle Haziran ayında denk gelirse çok güzel festival oluyor. Orada güzel bir eğlence yapabilirsiniz. Köyde de dediğimiz gibi market, kahvesi mevcut. Hemen 500 metre mesafede. Yani canınız sıkıldığında veya ihtiyacınız olduğunda hemen arazimizden köye 5 dakika gibi bir sürede ulaşabilirsiniz. Balya buraya 20 kilometre mesafede ilçe merkezi. Gönen'e gitmek istediğinizde de yine 20-25 dakika gibi bir sürede Gönen'e de ulaşabiliyorsunuz. Yani Balya ve Gönen'in arasında kalan bir bölge Oranlar Köyü. Çok güzel göletimiz var. Çok güzel köyde mesire alanlarımız var. Gerek doğasıyla gerek havasıyla çok tercih edilen bir bölge. Gördüğünüz gibi abimiz de buraya çiftlik evini yapmış. Hemen arka tarafında hayvan damları var. Besi çiftliği de oradan kendine gelir elde ediyor. Buradaki toprakları ekip biçerek hayvanlarına kışlık ve yazlık yem hazırlıyor. Hava kalitesinden dolayı hayvan bu bölgede rahat ediyor. Meraların da olması, tarlaların da büyük olması bizim için büyük bir avantaj. Ben Ömer Gökbay, size asfalta cephe tarlanın tanıtımını yaptım. Altta çıkan numaralardan bana ve ekip arkadaşlarımıza ulaşabilirsiniz. Aydemir Emlak YouTube kanalına abone olarak her gün yayınlanan videoları seyredebilirsiniz. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.